Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Burada derişim birimlerini inceleyeceğiz birlikte. Derişim birimleri şimdi bakmak gerekirse kütlece yüzde derişim, hacimce yüzde derişim, milyonda bir kısım, milyarda bir kısım, molarite, molalite, mol kesri ve yoğunluk olarak sınıflandırabiliriz bunları. Mol kesri ile yoğunluk aslında daha çok sorular içerisinde yardımcı öğelerdir. Asıl birimler molalite, molarite, ppm, hacimce yüzde derişim, kütlece yüzde derişim olacaktır bizim için. Devam edelim arkadaşlar. Kütlece yüzde derişim. Kütlece yüzde derişim arkadaşlar daha çok katı sıvı çözeltiler için kullanacağız biz. Katı sıvı çözeltilerde 100 gram çözelti içerisinde çözülmüş maddenin gram cinsinden kütlesine kütlece yüzde derişim denir. Bakın burada yüzde C yani kütlece yüzde derişim eşittir. Çözünen yani çözeltideki şekerli su olsun mesela çözeltimiz. Şekerli su olursa bakın buradaki çözünen pozisyondaki şeker, çözelti ise şeker artı sudur. Çünkü çözeltilerde her zaman çözücü artı çözünenin kütlesi çözeltinin kütlesine eşittir. Bunu unutmamamız gerekiyor arkadaşlar. Yüzde de formülden gelen sabittir. Burada çünkü yüzde çarparsak çözeltinin kütlece yüzde derişimini ancak bulabiliriz. Devam edelim. Bir örnek bakalım hemen. 360 gram suda 40 gram tuz çözülürse çözeltideki tuzun kütlece yüzde derişimi kaç olur diyor. Yüzde eşittir. Çözünen maddenin miktarı 40 gram. Çözeltimizin miktarı 360 artı 4, 360 artı 40 400 yapacak. Formülden gelen yüzümüzü de yazdık. 40'ı 4'e bölersek %10 çıkacaktır arkadaşlar. 0,2 mol sodyum hidroksitin 32 gram suda çözülmesi oluşan çözeltinin kütlece yüzde kaçlıktır diyor arkadaşlar. Hemen burada 0,2 molar NaOH'un ağırlığını bulmamız lazım. Şunu biliyoruz. 0,2 molar NaOH mol sayısıyla mol kütlesini çarptığım zaman kütleyi buluruz. 0,2 çarpı 40 8 gram NaOH'umuz varmış çözülmüş pozisyonda. Hemen yüzdeyi hesaplarsak yüzde eşittir. Çözülmüş NaOH'un kütlesi bölü çözeltinin kütlesi. Çözücünün kütlesi 32 gram. Çözünenin kütlesi 8 gram. Toplamı 40 gram yapacak. Formülden gelen yüzü de yazarsak sıfırlar sadeleşirse 8'de de 4'ü sadeleştirirsek 2. 2 çarpı 10 da %20 yapacaktır arkadaşlar. 60 gram suda 15 gram potasyum bromür çözünerek hazırlanan çözelti kütlece yüzde kaç potasyum bromür içerir diyor. Yüzde eşittir arkadaşlar. Çözünen maddemizin kütlesi 15. Çözeltimizin kütlesi 15 artı 60 75 çarpı formülden gelen 100. Buradan hemen yazarsak 1500 bölü 75 eşittir %20 yapacaktır.
Şimdi çözeltide kütlece yüzde derişimin değişmesi. Eğer bir çözeltimizde arkadaşlar çözünen miktarı veya su miktarıyla bir oynama yaparsak, yani nasıl oynama yaparız? Çözünen madde eklenmesi veya çözücünün buharlaştırılması veya çözücü eklenmesi gibi olaylarla karşılaşırsak çözeltimizin derişiminin değişmesiyle karşı karşıya kalacağız. Bunun sebebi nedir? Çözeltinin derişimi nedir arkadaşlar? Kütlece yüzde her zaman yüzde eşittir M çözünen bölü çözelti. Şimdi ben bir çözelti haliyle çözünen madde eklersem o çözeltinin kütlece yüzde derişiminin artmasını bekleyeceğim. Ama çözeltiden çözücüyü buharlaştırırsam çözeltinin yine derişiminin artmasını bekleyeceğim. Ama bir çözeltiye daha fazla su eklersek ya da çözücü madde eklersek çözeltinin kütlece yüzde derişiminin düşmesini bekleyeceğiz. Bu durumda yüzde C azalacaktır arkadaşlar. Şimdi kütlece %40'lık 150 gram şeker çözeltisine aynı sıcaklıkta 10 gram ve su ve 40 gram şeker ekleniyor. Buna göre oluşan yeni çözeltinin kütlece yüzde derişimi kaçtır? Hemen hesaplayalım. 40 eşittir arkadaşlar. 150 gram diyormuş. Yukarıya x dersek, aşağıya 150 dersek, çarpı bir de formülden gelen 100 vardı. Şununla bir sıfır, şununla da bir sıfır silersek x kaç çıkacak buradan? 60 gram. 60 gram şeker varmış bizde. 150'den de 60'ı çıkartırsak 90 gram da suyumuz varmış. Şimdi devam edersek buna 10 gram su, 40 gram şeker ekliyormuş. Şekerimiz kaç gram oluyor yeni çözeltimizde? 60 gram vardı. 40 gram şeker eklersek 100 gram şekerimiz olacak. Aşağıya da 10 gram su ekliyormuşuz. Totalde 200 grama çözeltiyi çıkartıyoruz gram olarak. Yüzde çarparsak formülden gelen yüzde, şunlar sadeleşir. Çözeltimizin yeni yüzde derişimi %50 olacaktır arkadaşlar. Kütlece %30'luk 200 gram tuz çözeltisine 150 gram tuz ve 150 gram su ekleniyor. Oluşan yeni çözeltinin kütlece yüzde derişimi ne olur? Şimdi çözeltimizin kütlece derişiminden hemen yararlanarak 200 çarpı 30 bölü 100 yaparsak kolay yoldan hemen sadeleştirirsek buradan çıkan gram kimin gramıdır? 60 gram tuzun gramıdır. Geriye kalan 140 gram da suyumuzdur. Biz şimdi yeni yüzdeyi bulacağız arkadaşlar. Yeni yüzde eşittir. 150 gram tuz ekliyormuşuz. Tuzumuz 60 gramdı. 210 grama çıktı. Bölü çözeltimiz 200 gramdı. Toplamda bakın arkadaşlar toplamda 300 gram madde ilavesi yapıyoruz. Toplam gramımız ne olacaktır? 500 çarpı formülden gelen 100'ü yazarsak 2 sıfır sildik. 210'u 5'e bölersek cevabımız ne çıkacaktır? %42. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.